Merhaba sevgili çocuklar, bu videoda sizlerle birlikte tam sayılı kesirleri öğreneceğiz. Hadi bakalım, bunun için yaptığım alıştırmalarım hazır. Sizler hazır mısınız? Evet, bakın orada ilk, ilk örneğimizde ne var? Şimdi burada şekilde gösterilmiş olan e, bir takım e, kesirler var. Biz bunları ifade eden kesir sayıları yazacağız. Bakalım nasıl yazacağız? Hadi bakalım nasıl yazacağımıza birlikte bir bakıverelim. Evet, İlk şeklimizde bakın hemen şuraya da bir ok koyalım. İlk şeklimizde ne var? Gördünüz mü? Burada hiç bölünmemiş iki tane bütünümüz var. Yani biz buna ne diyoruz? İki tam diyoruz. Evet. Peki bir de burada bakın bölünmüş bir kısım var değil mi? Peki onu da ne yapacağız? Birazdan şuraya birlikte yazacağız. Evet, bakın bu iki tamı ne yapalım? Kesrimizin başına koyalım. İki tam. Sonra şurası da kesir kısmını ifade eden bölüm zaten. Bunu da götürüp kesir olarak yanına ne yapalım? Yazalım mı? Evet, iki tam dedik. Hemen şöyle bir kesir çizgisi çekiyoruz ve bunu ifade eden kesri bütün kaça bölünmüş? ikiye. Nereye yazıyorum? Paydaya yazıyorum bakın. ikide ve bir parçası alınmış. İşte bu şekli ifade eden kesir sayımız bu. Tam sayılı kesrimiz. Bakın tam kısmını nereye yazdık? Buraya yazdık. Hemen onu da renkliyle gösteriverelim değil mi? Evet, neresiymiş bu bak. Bu tam, iki tam dediğimiz kısım bak kesrin başına yazılıyor. iki tam, ikide bir. Bu da bölünen bütünlerden bütün de ne yapılıyor? Kesir olarak yanına ifade ediliyor. Hadi okunuşunu yazalım. Nedir okunuşu? iki tam, iki tam, evet, ikide bir şeklinde okuyoruz. Ya da nasıl okuyoruz? iki tam bir bölü iki. Onu da yazalım. Evet, okunuşunu yazıyorum. Diğer okunuşunu iki tam bir bölü iki şeklinde. Hadi aşağıda bir örnek var. Onu da yapalım. Bakın burada gördünüz mü? Hemen okumu çekiyorum. Bak burada ne var? Kaç tane tam var? Bunlar üç tane tam değil mi? üç tam. Hemen şöyle görünsün. Evet, üç tam. Bunu götürüp nereye yazıyorum? Kesrimin baş kısmındaki tam kısmına yazıyorum. Bak tam kısmı. Bak bu üç tam oraya yazıldı. Hemen okla onu da gösterelim. Bak üç tamı götürdüm. Tam olarak kesrimin başına yazıyorum. Sonra bakın şu parçaya bölünmüş bir bütünüm var, gördünüz mü? Hemen onu da kesir olarak o tam kısmının yanına yazacağım. Bütün kaça bölündüyse paydaya bir, iki, üç, dört. Kaç parçası alınmış? Boyalı kısım alınmış. bir, iki, üç. Bakın. üç tam üç bölü dört ya da üç tam dörtte üç. Evet. Peki hemen okunuşunu yazalım.
Evet, hemen üstte yazacağım. Bakın önce okurken nereden başlıyorum? Tam kısmından. üç tam üç bölü dört, üç bölü dört ya da nasıl okuyordum? Ya da üç tam, değil mi? Önce hep tam kısmını okuyorum. üç tam dörtte üç, dörtte üç. Evet, hadi yeni örneklerle devam edelim. Evet, neymiş bakalım? Aşağıdaki kesirlerin okunuşlarını yazınız diyor. O kesirlerin şekillerini çiziniz. Hadi okuyalım ve şekillerini çizelim. Nasıl okuyorduk hatırlıyor musunuz? Okurken neye dikkat ediyorduk? Önce tam kısmını okuyorduk. Evet, tam kısmını okuyalım bakalım önce. Neymiş? iki tam. Evet. üçte bir. Ya da nasıl okuyorduk? Hemen onu da altına yazmak istiyorum. Farklı bir renkle. iki tam bir bölü üç. bir bölü üç. Peki şeklini çizeceğiz hemen. Ne yapıyoruz? Bak iki tam diyor. Hemen şuraya iki tane bütün çizeceğim. Evet, bakın tam kısımları şuralar. Buraları ne yapıyorum? Buraları hiç bölmüyorum çocuklar. Ee, tam sayılı kesirler öyledir. Yani e, tam kısımla ifade edilen yerleri hiç bölmenize gerek yok. İki tamı çizdim. Bak iki tam burası. Gelelim üçte bir kısmına. Buradaki şu üçüncü bütünümü üçe böleceğim. Hemen bölüyorum. Evet, üçe böldüm ve iki parçasını alacağım. Bakın gördünüz mü? iki tam üçte aa bir fazla aldık. Hemen onu iptal edelim. Evet, hemen onu sildik. Gördünüz mü? iki tam burası. Burası da üçte biri gösteriyor. Hadi gelin yeni alıştırmayla devam edelim. Bunu ne yapacaktık? Önce okunuşunu yazacaktık. Hadi yazalım. Peki hemen ok işaretini koyduk. Ne, nasıl okuyacağız? Önce tam kısmını okuyorduk. Okuyalım. Bir tam, değil mi? Bir tam. Evet, bir tam. dört bölü, yukarıdan aşağı okuyorum. dört bölü altı. altı. Diğer okunuşu için de farklı renk kullanacağım. Evet. bir tam altıda dört. Hadi şekil çizelim. Bunun için kaç bütüne ihtiyacım var? Nasıl anlıyorum biliyor musunuz? Bakın tam kısmı için bir bütün çizeceğim. Kesir kısmı için de bir bütün çizeceğim. Burada da tam kısmı için iki bütün çizmiştim. Kesir kısmı için de bir bütün çizdim. Hadi şimdi bunu yapalım.
Evet, bütünlerimi çizdim. Siz de biliyorsunuz e, tam kısımla ifade edilen yeri hiç bölmüyordum. Bölmedim. Peki ikinci bütünümü kaç eş parçaya bölecektim? Kesrin paydası bana bunu söylüyordu. altı. üç, altıya böldüm. Kaç parçasını alacağım? dört. Hadi alalım. bir, iki, üç, dört. Bakın. bir tam, altıda dört. Evet, artık biliyorum tam sayılı kesirleri. Ne yapmalıyım? Soru çözerek pekiştirmeliyim. Bakın ne diyor sorumda. Evet, sorum tam görünüyor mu acaba? Evet, aşağıda şekille ifade edilen kesirlerin hangisi tam sayılı kesir olarak yazılabilir? Kesir sayılarını yazınız diyor. Hadi bakalım. Bakın ilk şeklimize. Bu e, tam sayılı kesir olarak yazılabilir mi? Yazılamaz. Çünkü neden? Bak, bütün hepsi alınmış ama bütün parçaya bölünmüş çocuklar. Tam sayılı kesir olarak yazılmaz. Kesirle yazılmaz. E, nasıl yazılırsa yazalım mı? E, yani hangi çeşit kesirle yazılırsa yazalım diyorsanız yazarız. Nasıl yazarız biz bunu? Hemen bir kesir çizgisi çektim. Bütünler kaça bölünmüş? dörde. Paydaya yazdım. Kaç parça alınmış? bir, iki, üç, dört, beş. Yani bu bir bileşik kesir olarak yazılır çocuklar. Bileşik kesir olarak yazılır. Hadi diğer iki örneğim var. Bir de onlara bakalım. Evet. Bakın bu örneğimiz işte tam sayılı kesir olarak yazılır. Çünkü bakın şu tam olarak alınan kısımlar hiçbir parçaya ayrılmamış. Hadi yazalım. Şimdi burayı ne yapıyorduk? Tam kısmına yazıyorduk. Bir tam. Buraya götürüp yazıyordum. Bak bu buraya yazıldı. Bir tam. Şimdi kesir kısmını yazıyorum. Bütün kaça bölündü? ikiye. Paydaya yazdım. Kaç parça alındı? bir. bir tam ikide bir ya da bir tam bir bölü iki. Bir işlem, bir örneğim daha var. Bakalım bu yazılır mı? Bir bakalım. Yazılır mı? Yazılır. Neden? Bütün olarak alınanlar hiç parçaya ayrılmamış. Bakın kaç tam var? bir, iki, üç tam var. Götürdüm tama yazdım. Evet, bu tamları nereye yazdım? Bak buraya yazdım. Ve parçalara ayrılmış olan bütünümü de kesir olarak yazacağım. Bütün kaça bölünmüş sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Kaç tanesi alınmış? Kırmızıyla boyanan yerleri sayıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. üç tam beş bölü sekiz ya da üç tam e, sekizde beş. Yani bu ikisi, bu şekiller tam sayılı kesir olarak yazılır. Tam sayılı, sayılı kesir olarak yazılır. Evet. Sevgili çocuklar, bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.